Bu yarıda iki tane konuşmacımız var. İlk önce Nesibe Kırış'ı dinleyeceğiz. Nesibe Koç hukuk mezunu, oldukça yeni mezunlardan. Yani yaş olarak da size yakın birisi. Şu anda Ulusal Danışmanlık Şirketi'nde çalışıyor. İnsan hakları aktivisti. Aposto'da ve Metapolitik'te de hukukla ilgili e, politik yazılar yazıyor. Kendisinden kadın erkek fırsat eşitliği, toplumsal cinsiyet eşitliği, İstanbul Sözleşmesi bu konularda kısa bir konuşma yapmasını ve ondan sonra da soru cevaba gitmemizi e, rica ettik. Sağ olsun kabul etti. Bu arada ben tekrar edeyim arkadaşlar, Twitter çöktü falan diye e, söylentiler var. E, doğru değil. Twitter açık. Lütfen Nesibe Kırış'a gidiyorsunuz, takipçi oluyorsunuz ve like'lıyorsunuz ki ona saldıranlar kirli emellerine ulaşamasınlar. Evet Nesibeciğim, söz sende.
Teşekkürler Erhan Hocam. Ee, öncelikle tekrar teşekkür ederim böyle bir davette bulunduğunuz için. Ben böyle İstanbul Sözleşmesi toplumsal cinsiyet eşitliğini yarım saate sığdırmak yerine biraz benim vatandaşlık ve bu konulara evrilmem, buralarda hak savunucusu olma noktasına gelmemin nasıl olduğunu böyle açıklamak istedim. Ama öncelikle böyle çok küçük bir e, kendi görüşümü paylaşacağım sizinle. Evet, hani bu e, programın ismi farkındalığımı arttırmak ve aktif vatandaş olmak istiyorum e, cümlesi çerçevesinde aktif vatandaşlık ve öz gelişim. Ama ben aslında vatandaşlığın tek başına aktifliği sembolize etmek için yeterli olduğunu düşünüyorum. Çünkü vatandaş olmak zaten pasif bir eylem olamaz. Yani pasif bir kavram olamaz. E, çünkü vatan da, yurt da aslında vatandaşlar olduğu sürece var. E, ve e, vatandaş, yurttaş zaten bir vatanın, bir yurdun içerisinde e, şu an Türkiye'den bahsettiğimiz için aslında seksen üç milyonun eşit şekilde hisse sahibi olduğu ve eşit şekilde temsil edilmesi gereken, eşit şekilde haklara sahip olması gereken yer olmalı vatan ve yurt. O yüzden ben zaten e, aktif vatandaşlık dediğimizde sanki bunun bir pasif hali de varmış gibi algılanıyor belki ama pasif hali yok. Bir vatandaş zaten aktiftir, aktif olmalıdır. E, çünkü biz olmadığımız takdirde ne vatan olur ne yurt olur demek istiyorum. Bu şekilde başlamak istiyorum. E, ben nasıl hak savunucusu oldum e, ve beni buraya ne itti? E, on, ondan bahsetmek istiyorum. E, ben şunu fark ettim hocam, özellikle İstanbul Sözleşmesi ile tabii bu daha da e, çalkalandı ama öncesinde de e, yıllardır aslında hak normalde bizim doğduğumuz gibi temel haklara sahip olmamız gerekirken e, birileri tarafından veriliyormuşçasına e, bize böyle bir lütuf gibi sunuldu. Oysa ki hak hep bizim sahip olduğumuz ve yıllardır da mücadelelerle aldığımız bir şeydi. Ama Devletin belli erkleri sanki biz e, oraya mecburmuşuz ve onların her dediğini yapmak zorundaymışız gibi e, bizim haklarımızdan alarak, e, bizim yaşamamızı kısıtlayarak e, bizi bir şeye hapsetmek e, durumunda bıraktılar. Ve ben bunu son en azından beş altı senedir ciddi manada hissediyordum ki yirmi beş yaşındayım. Aslında baktığınızda on sekiz yaşımdan beri işte seçme seçilme hakkım var ama bakıyorum ben siyasal haklarımı sadece ve sadece oy kullanırken yerine getirebiliyorum. Oysa ki siyasal haklar sadece bir oy pusulasından diğer oy pusulasına sıkıştırılmaması gerekecek kadar ciddi haklar. Çünkü E, bu ülkede yüz yıldır tebaa biz değiliz. Biz aslında yurttaşız. E, bütün halk egemenliği bizim üzerimizden kuruluyor. Anayasada böyle bahsediliyor ama bize sormadan bir sürü şey yapılıyor. E, bize sadece sorulan şeyler işte dört sene, beş senede bir, kimi zaman erken seçimlerle iki senede bir e, bu adamı mı istiyorsun, bu adamı mı istiyorsun ki genelde adamı mı istiyorsun diye soruyorlar. O yüzden özellikle söylüyorum. Ee, herhangi bir kadını ön plana koymadan, herhangi bir genci ön plana koymadan, sanki bu ülke sadece erkeklerden oluşuyormuş gibi e, politikalarla, sadece bu ülke e, erkekler ve yaşlılardan oluşuyormuş gibi gençleri hiçbir şekilde anlamadan e, oy pusulalarıyla karşı karşıya geliyorum ve ben kimseye inanmadan, güvenmeden sadece stratejik seçimlerle o oy pusulasında bir mühürü basıyorum. Ve ben yirmi beş yaşında olmama rağmen beş tane oy verdim şu sene içerisinde, yani hani gerçekten garip ama baktığınızda beş tane oy verdim ama ben hangisinde gerçekten inandım, hangisinde bu ülkenin düzelebileceğini düşündüm, hangisinde gerçekten bu ülkenin vatandaşıymış gibi hissettim bilmiyorum. Çünkü hissetmedim. Ve ben dedim ki ben sadece E, iki pusula arasına sıkıştırılmış bir siyasal hak e, kavramını kabul etmiyorum. Çünkü bu ülkede her gece on ikide, kimi zaman ikide, durumun şeyine bağlı olarak, e, karışıklılığına bağlı olarak bir resmi gazete yayımlanıyor. Ve sürekli olarak o resmi gazetelerde aslında normalde kanunla ve bizim seçtiğimiz milletvekillerinin bizi temsil ederek karar vermesi gereken kanunlarla oluşturulabilecek şeyler tek bir kişinin ağzından çıkan sözlerle oraya yayımlanıyor ve benim bütün hayatım değişiyor. Ama ben bunu sadece izliyorum. Resmi gazeteden bunlara sadece haberdar oluyorum. E, bunu fark ettiğimde dedim ki ben bu şekilde duramam. Çünkü ben haklarımı biliyorum. Evet, ben hukuk okuduğum için biliyorum ve burada da eğitim politikalarını biraz eleştirmek gerekiyor. Belki Erhan Hocam sizi, sizin de hani e, aynı noktada olduğunuzu düşünüyorum. Yurt dışında Avrupa'da liseden itibaren vatandaşlık dersleri verilir, vatandaşlık hukuku dersleri verilir. Ancak biz sadece eğer ki adalet okuyorsanız, hukuk okuyorsanız ya da politika okuyup da bazı dersleri kendiniz isteyerek alıyorsanız böyle şeylerden haberdar oluyoruz.
E, yani mühendis bir arkadaş, yani bu daha uzakta hani sayısal bir örnek olduğu için veriyorum. E, nereden bilecek eğer ki bu ders verilmiyorsa? E, ben vatandaş olarak haklarımı bilmezsem bunların çiğnendiğini, kendimin kısıtlandığını nereden bileceğim? Yani bir erkek İstanbul Sözleşmesi'nin öznesi değildir ama şunun farkında olmalıdır mesela. Eğer ki bir gün kadın bir vatandaşın hakkına kısıtlama geliyorsa ve o hak ihlal ediliyorsa bu demek oluyor ki o hak olgusu ihlal ediliyor ve senin de hakkına bir gün e, bir ihlal gelebilir, senin de hakkın kısıtlanabilir. E bunları nasıl yapacağız? İnsanların, yani vatandaşların şu bilinçte olması lazım. Benim temel haklarım nelerdir? Benim anayasal haklarım nelerdir? Bir haksızlıkla karşı karşıya geldiğimde bunlarla nasıl ve kimler aracılığıyla baş edebilirim? Bizim gibi insanları nasıl bulabilirim? Bunlar bize öğretilmiyor ama neyse ki e, yani en azından genç bizim jenerasyonumuz e, sosyal medyayla daha iç içe olduğu için ve artık sosyal medya içerisinde bir networking, bir birlik olma e, şeyi olduğu için, e, kavramı olduğu için insanlar bundan daha da haberdar olabiliyorlar ama ben mesela babaanneme bazı haklarını anlatmak zorunda kalıyorum E, gibi. E, o yüzden ben özellikle böyle eğitimde böyle bir değişikliğin olması gerektiğini düşünüyorum. Onun dışında da bence vatandaş olmanın, aktif vatandaş demiyorum ama vatandaş olmanın en önemli unsuru bizim e, bu ülkede yaşam, yaşadığımızdan dolayı sahip olduğumuz değil, bizim zaten insan olduğumuzdan dolayı bizde var olan hakları hatırlamak ve bu ülke bunları anayasada işte ya da Birleşmiş Milletler İnsan Hakları e, neler yazılmış bu dokümanlara bakmak ve hukuken de yasal olarak da e, benim hangi haklarım var ve bunlara karşı bir ihlal gerçekleştiğinde ben kimlere nasıl danışabilirim, neler yapabilirim, hangi davaları açabilirim diye bakmak ve hiçbir zaman bu düzen değişmez diyerek bunlardan geri kalmamak bence yani. Ve ben şunu gördüm, ee, geçen Temmuz'da kendi hayatımdan bir, yani kendi aktivizmimden biraz e, örnek vererek hani arkadaşlara bahsedeyim. Geçen Temmuz ayında, e, daha doğrusu Haziran'da başlayarak İstanbul Sözleşmesi e, feshine dair, ki fesih de doğru kavram değildir aslında, bir e, kulis yayılmaya başladı. İstanbul Sözleşmesi ki sadece kadın haklarının değil aslında kadın hakları ve kız çocuklarının hakları başta olmak üzere, çünkü sosyolojik olarak zaten e, kadınların ve kız çocuklarının, hatta erkek çocuklarının da ne kadar çok e, ön plana koyulmasa da daha fazla şiddete maruz kaldığı bilindiği için bunlar önceliklendirilir ama aslında hane içi şiddettir orada. E, toplumsal şiddeti e, ihlal etmenin karşısında bir e, önleme programıdır İstanbul Sözleşmesi. E, buna karşı bir kampanya başlatıldı ve ben dedim ki bu benimle beraber benim kardeşimi de, benim e, annemi, babamı, çevremdeki herkesi e, etkileyen bir sözleşme ve benim bunu bir hukukçu olarak da daha çok bildiğim için, mecburen belki de bildiğim için bilmeyen herkese anlatmam lazım. Çünkü öyle bir dezenformasyon var ki kimse İstanbul Sözleşmesi'nin aslında ne demek olduğunu bilmiyordu. Yani e, diyor ki işte L G B T İ artı teşviki, sanki teşvik ne demekse cinsel yönelim konusunda. İşte vay efendim neymiş, e, erkekler işte bu konuda e, mağdur oluyorlarmış, ondan sonra aileyi bozuyormuş vesaire vesaire. Boşanmaları ön plana çıkarıyormuş, nafaka varmış, işte nafakaları süresiz nafakayı destekliyorlarmış vesaire. E, sosyal medyayla beraber herkesin bir kendi medyası, bireysel medyası olduğu için daha fazla dezenformasyon yapabildiler ve Türkiye maalesef trollerle yönetildiği için bir noktada da e, o, onlar çok güzel sirküle oluyor ve çok güzel aslında e, aktif trollük yapıyorlar. O trollükle de bizim normalde sözleşmede yazmayan e, ve bizim haklarımızı farklı şekilde yansıtıyormuş gibi böyle söylemler yaratabilecek bir e, noktaya koyuyorlar. E, bunu da ne yapabiliriz? Biz gerçek olanı anlatarak yapabiliriz dedim ve e, aslında İstanbul Sözleşmesi gerçekten nedir diye hiç hukuki yönünü gerçekten hani böyle hukuki bir dille, terimlerle bahsetmeden tamamen basit bir dille anlatmaya başladım. Ve anlatmaya başladığımda şunu gördüm. Gerçekten hiç e, beklemediğim insanlardan e, çok güzel tepkiler aldım. Yani şu açıdan, aa gerçekten böyle miymiş? E, bunu söyletmek benim için çok önemliydi. Çünkü bilinmeyen bir şeyi ve kendilerinin de aslında bir gün başvurabilme ihtimalleri olan bir sözleşmeyi birilerine haberdar etmek. Ee, ve burada karşılığını ciddi manada gördüm. Ve şunu fark ettim, siyaset sadece oy pusulaları arasında değil de, bizim sadece sandığa gittiğimiz noktalarda değil de bizim vatandaş vatandaşa bir şeyleri anlatarak da ciddi manada siyaset yapabiliyoruz ve etkili olabiliyoruz. Ve bu konuda da şu açıdan çok şanslıyız. Ben açıkçası bir hakkı savunmak için birilerinin desteğine ihtiyacımız olduğunu da düşünmüyorum. Hani işte şu siyasetçi bize yardımcı olur mu, bu gazeteci yardımcı olur mu? Tabii ki keşke olsalar ama biz doğruyu söylediğimiz için destek aramamalıyız bence. Çünkü doğru bir şekilde zaten e, hele ki Türkiye gibi kadına şiddetin, toplumsal şiddetin inanılmaz yaygın olduğu bir yerde herkes özellikle de kendisi böyle olaylarla baş başa kaldığında E, bir şekilde anlaşılıyor. Bu yüzden de dedim ki ben kimseden destek istemiyorum. üç yüz takipçim vardı Twitter'da. Bir yazı yazdım ve her, bir sürü yere gönderdim. Dedim ki bakın bu böyle. Ee, ve bizim bunu bilinçlendirmemiz lazım. Çünkü bugün İstanbul Sözleşmesi üzerinden birilerinin propaganda yapması yarın bizim e, yaşama hakkımıza bile sıkıntı doğurabilir ki aslında İstanbul Sözleşmesi yaşama hakkıyla çok bağlantılıdır. Ne kadar e, dolaylı yoldan bağlantılı gibi görünse de. E, bakıyorum e, o zaman benim bir noktada ses çıkarmam lazım. Hatta benim sadece İstanbul Sözleşmesi'ne değil, bu ülkede yapılan bütün haksızlıklara ses çıkarmam lazım. Çünkü bir tane haksızlığa ses çıkardıktan sonra o haksızlıklar arasında sırf öznelerinden dolayı bir ayrım yaparsam ben o zaman kendime hak savunucusu diyemem. Yani benim e, hani çok basit bir örnek olacak ama sevmediğim bir insana yapılan haksızlığa da benim ses çıkarmam gerekecek. E, çünkü e, bugün bana yapılan bir haksızlık yarın başkasına yapılırsa tekrar bana dönecek ve ben öbür tarafa ses çıkarmadığım noktada, e, öbür tarafı savunduğum noktada tekrar kendime döndüğünde başkasının bana destek olmasını, benimle beraber olmasını bekleyemem dedim. Ve bir işe kalkıştım açıkçası. Kimseyle, hiçbir kurumla alakam da yoktu. Sadece Nesibe Kırış olarak ve daha çok yeni mezun olarak böyle bir şeye atıldım. E, tabii çok da fazla tepkiyle de karşılaşıyorsunuz ister istemez. Çünkü yeni bir hukukçusunuz. E, bir de Türkiye'de genelde yaşlı amcaları televizyonda görmeye çok alışkın olduğumuz için genç bir kadını görmek e, insanların tabii ki ataerkil düşüncelerine çok aykırı olduğu, biz senden ne öğrenebiliriz modunda. Ama tabii öznesi olarak İstanbul Sözleşmesi'nin benim konuşmam gerekiyordu ve onlara yer bırakmamam gerekiyordu. Ve sonra fark ettim ki gerçekten benim gibi çok fazla genç kadın varmış. Benim gibi çok fazla L G B T artı insan varmış, bireyler varmış. Ve bununla beraber dedim ki ben yıllardır bunu neden yapmamışım? Çünkü hani insan ister istemez cesaret bulaşıcıdır dediniz ya. Benim cesaretimden beslenen insanlar da gördüm. E, benim de mesela R B G işte e, Ginsburg vardı. E, geçen Mart ayında galiba e, vefat etti. İşte Yüksek Mahkeme, Amerika Yüksek Mahkemesi yargıçlarından biridir. Ben de onun hayatını hep böyle gerçekten örnek aldığım bir kadın olarak okurdum. E, ve gerçekten onun gibi olmak isterdim. Onun cesareti, onun işte Harvard Üniversitesi'ndeyken, yüksek mahkemedeyken böyle eril düşünceli insanlara karşı çıkışı, kendi hakkını savunması ve başarılı olması benim hep böyle hoşuma gitmiştir. Onun cesareti bana cesaret verdi ve birilerinin de benim cesaretimden belki beslenme ihtimaline karşı e, elimden geldiğince savunup, elimden geldiğince her yerde olmaya çalıştım. Pandemi sebebiyle daha çok sosyal medyadaydık ama sokağa çıkmamız gerektiğinde sokağa da çıktık. E, o dönemde dikkatimi çeken bazı şeyler vardı. İnsanlar sokağa çıkmadığında işte sokağa çıkmıyorsanız da işte sözleşmeyi koruyorum demeyin vesaire denmişti. Ama Sercan Bey de az önce söyledi.
Bence vatandaşlığın ve bu aslında aktivizmin e, sıfırı ve biri yok. E, bazı insanlar sağlık durumlarından dolayı çıkamayabilir. Bazı insanların ailesi izin vermiyor olabilir. Bazı insanların farklı yani ekonomik sıkıntıları olabilir. Ama her şeyden önemlisi bir aile içerisinde bile olsa e, yakınımızdaki, yanımızdaki insanlara haklarımızı hatırlatmak, e, bizim haklarımızın farkında olmaz, olmamız ve siyaseten ne olur diye düşünmeden biraz da ya da siyasetçiler zaten bunu uygulamayacak diye düşünmeden bizim o farkındalığı sürekli olarak yaratmamız. E, Çünkü bugünkü düzen bir şekilde değişecek ama önemli olan vatandaşların bu konuda farkındalığının artması ve e, vatandaşlığın hiçbir zaman pasif olmayacak bir kavram olduğunu hatırlayarak aslında sürekli olarak e, bunlara ses çıkarması diye düşünüyorum. Çünkü kendi hayatımda da kendi yaptığım işlerde de e, ses çıkardıkça, doğrunun yanında oldukça e, ne kadar aslında e, alanınızın, etki alanınızın genişlediğini ben e, açıkça gördüm. E, ben biraz böyle Erhan Hocam şey de istiyorum, soru sorulsun ve beraber sohbet havasında da gitsin istiyorum. Şimdi hani böyle aktaracaklarım bu kadar. Bunun üzerinden soru alabiliriz isterseniz.